Hatay Caddesi taraflarından yürüyerek giderdik oraya.
Evet.
Toprak dar bir yoldu o yollar. Rum gençleri o kayaların üzerinde denize nazır gitar çalarlardı, mandolin çalarlardı. Bir ara durup onları dinlerdik. Ama bize bir hakaret edici hareketlerde bulunmazlardı. O hatırımda kaldı. <coughs> Aşure günleri ekseri.
Hı. Hı.
Senede bir defa yemekler pişirilir, aşureler yapılır bir gün evvelden.
Evet.
O gün büyük sofralar kurulurdu, yer sofraları büyük. Herkes oturur, fakir, fukara, zengin her gün hepsi iştirak eder. Zenginlerin tebellürleri fakirlere sarf olurdu. Yani bir ticarethane değildi orası. Fakir gözetilir, cahil bilgilendirilir, böyle bir müessese. İlk gelenlere derviş unvanını verirlerdi. Bu dervişler çileden geçirilirdi. Sıkıntıyı anlamazsan ilim alamazsın der gibi bu çile bir ay sürerdi zannediyorum. Çileyi anla da refahı o zaman anlarsın der gibi. İşte bu günlerde oraya gider dönerdik, güzel oluyor tekrar. <clears throat> Bu çok sürmedi. Orada da bir inkılap yaptı gene Mustafa Kemal Paşa. Tekkeleri kapattı hepsini. Ama iki tanesine dokunmadı. Mevlevihane Konya'da. Bir de Hacı Bektaş Veli.
Hı.
Onlara dokunmadı.
Ne oldu sizin tekke ne oldu?
Hı?
Sizin o tekke ne oldu bina olarak?
Tekke kapatıldıktan sonra birçok vergileri ödenmemiş. Ee, yemeğe çağırıyordu.
Hı.